Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Aradan tam 6 kişi eksik. 6 kişi. Sanırım bir tane beyazım da gitti şimdi. O yabanilerin arasında yakalamış olduğum beyaz vardı ya. Büyük ihtimalle o da gitti. Çünkü şuradan bir çatıdan bir kalktı şuraya bir koydu gitti. Gidiş o gidiş. Bir daha da gelmedi. Yolu açık olsun. Ne diyebilirim? Ne yapayım abi? Ne yapayım yani? Beni seçen beni seçer. Gitmek isteyenin yolu açık olsun. Yolu bahtı açık olsun. Değil mi? Vallahi. Yemin ederim artık takmam. Üzülmem. Çünkü beni seçen bende kalır abi. Ne yapayım yani? Üzülünce geri gelmiyorlar. Güllü sen ne yapıyorsun burada? Güllü sen ne yapıyorsun burada? He, eşek güllü. Onlar da onun şeyi olsun. Ne diyorlar? Zekatı olsun zekatı. Zekatı olsun zekatı, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Birileri gider, birileri gelir. Yapacak bir şey yok. Aslında güzel de uçuyordu o beyaz. Kaç seferde uçurdum yani. Bak gelmiş nereye sıçmışlar. Ağzına tükürdüm eşek. Sandalyeme sıçmayın lan. Zırtolar. Gelin. Yok bak hepsi geldi, o gelmedi. Aynen. Yok bak gelmedi. Kaç tane beyazım var? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şeytan Tepe gelmiş mi? Şeytan Tepe beyaz. Ha gelmiş. 2 orada, 4, 6, 8, 9, 10. 11 olması lazım. Geçen yakalamış olduğum beyazla beraber 11 olması gerekiyordu. İyi bak bu toparladı kendini biraz. Dün yakaladığım kaçak ne durumda? Biraz onu merak ediyoruz biliyorum. Kuşun durumu çok kötüydü gerçekten dün. Bir an böyle artık umudu kesmiş gibiydim ama sonra Allah'tan umut kesilmez deyip ilacını milacını verip ayrı bir kafese koydum onu zaten sizlerle beraber.
Bak bunun, gel buraya gel. O hala orası düzelmemiş biliyor musun? Kuşlar mı öyle yaptı? Fare mi ısırdı? Tam olarak bilmiyorum ama hayvana çok pis zarar verdi. Bak o beyaz gelirse bir mucize olur ha. Vallahi gelirse bir mucize olur. Baskaları tekrardan bölüğün arasına bıraktım. Büyük ihtimalle uçururum. Öyle gözüküyor. Uçurabilirim yani. Her an her şey olabilir. Benim işim belli olmaz. Van ya maşallah ne taklalar atıyor Leon. Leon'un taklalarını göreceksiniz. Baba baba baba. <laughs> Senin ağzını burnunu yerim lan. Senin ağzını burnunu yerim lan. Sen oğlum. Sen zırtı sen ne ara büyüdün lan. Eşek sıpası Allah nazardan saklasın. Bak dışarıya çıkmaya başlamış. Aferin lan size. Aferin lan sana beşo. Beşo. Kızım. Aferin lan size. Bak büyüttünüz ha içeride. Bak çıkmış artık yemek yiyecek. Yuvadan çıkmaya başladı. Gelsin gelsin. İyi oldu. Aralarında takılırsa herhangi bir sıkıntı oluşmaz. Büyürüm. Allah'ın izniyle. İnşallah bir sıkıntı olmazsa. Atayım. Aralarında böyle gagasını yere vurursa çok güzel olur. Hadi bakalım. Hadi bakalım olacak. Hadi bakalım olacak. Vuruyor vuruyor gagasını vuruyor da alamıyor şu an. Yavaş yavaş alacak inşallah. Bir tane alsa devamı gelir. Bakayım. Bir tane alsa devamı gelir. Lan helal olsun lan size. Aferin lan eşek sıpaları. Demek ki orada yavru büyütülüyormuş. Bak ben dedim hani kuşlar muşlar onu öldürürler falan hesabı ama kuşlar fazla yanaşmadı ona. Gerçi anne babası onu koruyor ama süt annesiyle süt babası. Açtır aç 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 aç. Hadi oğlum hadi hadi. Böyle aralarına girerse o bölükle beraber yemek yerse bölük biraz yamyamdır ya. O da canavarlaşır, o da kendi toparlar, büyür. Lan o beyaz niye gitti ya? Vallahi hala aklım almıyor. Kaç sefer de uçurdum onu. Bu aralar böyle kuşların bir gidiyor. <laughs> Gidiş o gidiş maşallah.
Gidiyorlar kendilerini yakalatıyorlar. Bu ara ben fazla kaçak da yakalayamıyorum. Hep millet benimkini yakalıyor. Vallahi helal olsun. Sırayladır bu işler böyle kardeş. Sen milletin kuşunu yakalarsan millet de senin kuşunu yakalar kardeşim. Öyle bir durum yok. Hep bana, hep bana, hep bana, hep bana, öyle bir dünya yok. Biraz da sen onlara. Öyle değil. Bak hiç zoruma da gitmiyor. Yapacak bir şey yok. Herkes hakkını alır. Biz de çok yakaladık zamanında. Hala da elimize düşse affetmeyiz. <laughs> Ben bunun acısını çok iyi çıkartırım, siz merak etmeyin. Ben bunun acısını çok sağlam çıkartırım. 3. Bu da gittiyse, bu beyaz da gittiyse etti 3. Ama var ya bunun arkasından var ya bir dünya yakalayacağım, bir dünya. Bakın siz görün. Eğer bu beyaz giderse, eğer piyasada yabanilerin arasında orada burada kaçak bırakırsa benim adım da Sezgo değil. Aha. Aha bunu. Hı. Aha buraya yazdım. Bakın görün kaçak nasıl yakalanıyormuş. Yakalayın oğlum benim kuşlarımı. Yakalayın lan, sıkıntı yok. Geleceğim geleceğim. Gümbür gümbür geleceğim. <coughs> Bu aralar biraz hastayım da. Eşek buralarda ya, gelir diye düşünüyorum o beyaz. 2-3 seferdir oraya oraya kalktı gitti, geri geldi çünkü. Her an çıkıp gelebilir. Gelmeyebilir. Her şey olabilir. Ay Şami! Şami! Şamo! Çık oradan eşek herif. Küçüktür o. Hadi. Şimdi şunu oraya atıyorum ki. Hadi lan hadi bir tane al lo. Ayıptır lo. Al bir tane aldı. Tamam, bir tane aldıysa devamı gelir. <coughs> Sabuni uçuyor. Bugün <coughs> martı geldi. Hepsini yavruları mavruları komple çatıya çıkardım. Kalktılar. Aa, bu arada yakaladığım tip de gitmiş bak. Onu da uçurmuştum. Bak o da gelmedi, gördünüz mü? Onu da unutmuşum. Bugün 2 tane fire verdim. <laughs> Yemin ederim 2 tane fire vermişim. Bir beyaz bir tip. 2 tanesi gitmiş. O tip nerede ya? O ne ara gitti? Gerçi o da yükselmişti. Uçtu, uçan kuştu ama. Bayağı iyi uçuyordu. O da gitmiş. 2 tane fire verdim bugün de. Etti 4. Geleceğim geleceğim. Sağlam mıyız? Al tip geldi. Aa bak tip geldi. Aferin. Aferin lan sana, bak bir tanesi geldi. Tamam.
Aferin. Aferin lan. Ulan yakaladığım kaçak geldi. Aylardır yakalamış olduğum diğer kaçak beyaz daha gelmedi. Ha bu geldi işte. <coughs> İki taneydiler. Tam tip dedim bak o geldi. Beyaz daha gelmedi. Beyazdan eser yok şu an. Ya bu... İnşallah bakalım nasip kısmettir. Şu an piyasada yok. Hala eksik. Ula oğlum mavi onu bırakın lo. Onu bırakın lo. Onu bırakın o da adam olsun aranızda lo. İnşallah erkek çıkar. Erkek çıkarsa var ya yeme de yanında yat. Bir de büyürse, bir de bölükte uçarsa. Ey be. Yavaş yavaş yavrularım gelecek Allah'ın izniyle. Postalarımı çite atmışım. 4 çift. 4 çift postam var şu an çitte. Allah'ın izniyle sağlam bir şekilde yumurtlayıp yavrularlarsa, yavruları çıkar, büyürlerse iki ağız yaptım mı 16 yavru yapar. 16 yavru. Ondan sonra sabuni veriyorum yanlarına. Oradakilerin zaten hepsi de uçuyor. Uçmayan yok. Hatta hiç ellemem ben orayı. Hiç ellemem. Orası tekrar devam etsin. Orası tekrar devam etsin. Sabuni bana yeter. Sabuni bana yeter. Sabuni beşo, beşonun eşi. Bir de kanadı patlak mavi. 4 tane. Vereceğim yanlarına. Bir salacağım. 1, 2, 3, 4 çatıya matıya falan filan. Beşincisinde bir çıkaracağım. Bir salacağım hepsini. Allah'ın izniyle. Ondan sonra şölene gel. Arkasından bir 16 yavru daha. 32 tane. Sağlam bir bölük yapacağım buraya. Bomba gibi bir salacağım. Buraya ıskartaları komple çıkaracağım. Ondan sonra Sezgin Baba piyasaya çıkacak. 32 tane sağlam kendi yavrusu posta. Şurada bir çıkarıyorum. Şuraya bir konarga yapacağım. Bir koyacağım şu aradan bir gidecek. Ondan sonra baba gel keyfim gel. Ondan sonra gelsin kaçaklar. Ondan sonra etraftaki kuşçular bir korkma. <laughs> Ondan sonra var ya onları mahvedeceğim, mahvedeceğim. Benim kuşlarımı yakalar size. Ulan var ya, siz durun. Bekleyeceğim, bekleyeceğim ama var ya gelişim bomba olur, bomba, bomba. Gelişim bomba olur. <coughs> Bu ne lan? Ulan sanki kaçak. Geldi böyle, sonra kaydı gitti. Ya biz beyazı verdik galiba ya, öyle gözüküyor. Hava da güzel bilmiyorum. O biraz yabanlara alışmış ya o kuş. Onun için yabani mabani gördüm hemen piu kalktı gidiyor onların yanına.
Ben o kuşun gidebileceğini düşünmüyorum ya. Çünkü bir martı da kovaladı onu. Bayağı bir götürdü getirdi falan filan yine de. Kara ne yapıyorsun oğlum? Kara ne yapıyorsun? Hadi yemeğini ye. Şeker. Evet arkadaşlar. Hem aslan parçam yuvadan çıktı. Onun yuvadan çıkış anını gördük. Hem de maalesef ki bir tane de fire verdik. Sağlık olsun. Hep biz yakalayacağız değiliz. Biraz da onlar bizi yakalasın. Hayat müşterektir. Ne yaparsan onu yaşarsın. Hakkımızda hayırlısı. Bizden yana yakalayana helal olsun. Hiçbir şekilde gözümüz arkada değil. Biz de çünkü çok yakaladık. Sağlıcakla. Cansınız, ciğersiniz. Hoşça kalın. Maşallah, maşallah, maşallah. Allah nazardan saklasın inşallah. Allah nazardan saklasın inşallah. Benim aslan oluşum. Abi posta candır ya. Vallahi billahi posta candır. Çok iyi bakıcı oluyorlar.